Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Bu videomuzda Kemal Sunal'ın En Büyük Şaban filminin çekildiği yerleri göreceğiz. Videomuza başlamadan önce filmi kısaca bir hatırlayalım. bin dokuz yüz seksen üç yılında gösterime giren En Büyük Şaban filminin yönetmeni Kartal Tibet olup senaryosu Suphi Tekniker'e aittir. Filmde Kemal Sunal ile birlikte Nilgün Bubikoğlu, Kamran Usluer, Reha Yurdakul birbirinden değerli usta isimler yer almıştır. Nakkaştepe'deyiz. Şaban'ın İstanbul kazığı yediği ilk yer aslında iç taraftır. Bu tellerin iç tarafıdır. Ama şu anda askeri bölge olduğu için oradan sizlere çekim yapamıyorum. Şaban'ın dolandırıcıdan Boğaz Köprüsü'nü Satın aldığı yerdir burası. Banker Billo filminden de tanıdık gelecektir. Nakkaştepe Milli Parkı'na girmiştik. Şu tarafa dolanacaktık. Kapalı olduğu için sizlere o açıdan gösterememiştim. Şimdi Nakkaştepe tamamen kapalı, tadilatta olduğundan dolayı sizlere ancak yol kenarından çekim yapabiliyorum. Birebir aynı açıyı yakalayabilmemiz için içeriden çekim yapmamız gerekiyordu. Ancak sizlere yalnızca bu kadarını gösterebiliyorum. Şimdi farklı bir mekana gitmeden önce filmin ilk saniyelerinde görmüş olduğumuz görüntülerle ilgili sizlere kısa bilgi vermek istiyorum. Filmin ilk saniyesinde Kozyatağı Atatürk Caddesi'nin sonunda çevre yoluna bağlanan köprü üzerinden D yüz karayolunu görürüz. Çamlıca Tepesi tam karşımızda kalır. O sahnede gördüğümüz beyaz yapıyı günümüzde de görebiliyoruz. Yine filmin ilk saniyelerinde gördüğümüz başka görüntüde Göztepe Köprüsü'nü Kartal yönüne doğru görürüz. Tabi o köprüde birçok çalışma yapılmış, genişletilmiş ve hemen yan tarafına üst geçit yapılmış. Şaban şehirler arası otobüsle İstanbul'a ilk geldiği yer Harem Otogarı'dır. O sahnede arkada Küçük İhsaniye Camisi'nin minaresiyle birlikte o yıllardan günümüze kadar uzanan bazı yapıları da görebiliyoruz. Şaban'ın içinde olduğu otobüs işte bu peronlardan birinde durur ve amcaoğlu Recep'i burada bulunan vatandaşlara sormaya başlar.
Hemşerim, benim amcaoğlunu tanır mısın?
Tanımıyorum.
Yahu Recep'i nasıl tanımazsın? Deli Recep, Balat'ta oturur.
Levent'te onlarca filme ev sahipliği yapmış olan Manolyalı sokaktayız. Daha önceki videolarımızı izleyenler bu sokağı iyi bilirler. Filmde Faik Bey'in evi işte bu evdir. Bu evi Garip filminde ve Orta Direk Şaban filminde de görürüz. En Büyük Şaban filminde Şaban'ı bu evin bahçesinde, kapısında ve birçok sahnede görürüz. Evin bahçesinden çekim yapmak isterdim. Ancak özel mülk olduğu için içeri girmek biraz sıkıntılı. Araç içerisindeki mihrabım diyerek sana yüz vurdum şarkısını söylerken işte Manolyalı Sokak'la Çamlık Caddesi'nin yol ayrımını görürüz. Aracın içinden görmüş olduğumuz yer işte burasıdır.
Gönlümün dalında bir yuva kurdum.
Evet arkadaşlar, çekimlerimize Vali Konağı Caddesi'nde devam ediyoruz. En Büyük Şaban filminin çiçekçi yani final sahnelerinin çekildiği yer işte burasıdır. Bu arada yanımızda sürpriz bir konuğumuz var. Ben ona sihirli parmaklı yürekli insan diyorum. Yasin Aksoy.
Evet.
Merhaba. Merhaba sevgili arkadaşlar.
Evet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ümit'ciğim.
Arkadaşlara sürpriz oldu herhalde ama bizi yakından takip edenler hatta yorum da yazmışlar, En Büyük Şaban'ı Yasin Aksoy'la beraber çekecektiniz diye.
Evet.
Yani bayağı yakından takip ediyor arkadaşlar, çok sağ olsunlar.
Evet, sağ olsunlar. Yani bayağıdır seninle bu konuda zaten düşüncemiz vardı.
Evet.
Kısmet bugüneymiş. İnşallah güzel bir çekim yapacağız. Arkadaşlarım da beğenerek izleyeceklerini umuyorum.
Ramazan gel böyle Ramazan. Evet. Ee, şu an Çağrı Büfe'yi filmde de görmekteyiz. Şaban hemen Çağrı Büfe'nin yanındaki Hacı Mansur sokaktan gelir ve Çağrı Büfe'nin önünde durur. Şaban'a leblebi atan çocuklar işte bu Sorak apartmanının önündedir. Sorak apartmanını filmde çok kısa olarak görmekteyiz. Filmde çiçekçi sahnelerinin çekildiği dükkan işte burasıdır. Günümüzde farklı işletme olarak faaliyet göstermekte. Evet Yasin abi, Şaban'la Hülya Hanım filmin finalinde sence nerede durmuşlardır?
Sorak Apartmanı'nın e, tam önünde.
Evet, sizler de biliyorsunuz filmin final sahnesi tam Sorak apartmanın önünde çekilmiştir. Yine burada Ozan hocamız var. Hocam sizi de alalım böyle. Ozan hocamız ya Yasin abimizin kardeşi oluyor.
Merhaba. Kardeşiyim, evet. Ben de müzisyenim. Aynı zamanda müzik öğretmeniyim. Ee, tabii ki Yasin kadar olmasa da e, ben de kendimce çalışmalar yapıyorum müzikle ilgili. Yasin'in destekleri.
Bu, bu arada bu arada Ozan hocamızın da YouTube kanalı var. Ona da destek olalım arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederim. Evet, destek olursanız çok sevinirim. Çok sağ olun.
Şimdi far, farklı bir mekana doğru gidelim mi?
Ee, tabii çok iyi olur. Gerçekten e, görmek istiyoruz artık. Öyle, hiç öyle ekranlarda film izlediğimiz zaman öyle gelmiyor ama gerçekten baktığımız zaman e, severek e, takip ediyoruz seni. Gerçekten teşekkür ederiz bu çalışmaların için.
Ben teşekkür ederim. Yalnız e, filmde karşıda görmüş olduğumuz apartmanlar sanırım değişmiş.
Yani tam bilgim yok açıkçası ama sanki o zamanlar biraz daha e, daha tenhaymış bu cadde, öyle görünüyor, görünüyor. Şu an bayağı bir kalabalık.
Evet, olabilir.
Hem e, trafik olarak hem insanların talebi konusunda bayağı bir kalabalık.
Açıkçası bayağı bir fark var gibi. Hani insan ilk etapta görür görmez aa burası orası diyemiyor. Biraz farklılık var gibi.
İstanbul'da zaten artık trafik sorunu en önemli sorunlardan birisi.
Evet, kesinlikle öyle.
Mecidiyeköy'den buraya kaç dakikada geldik?
Yarım saati geçti, kırk dakika falan oldu herhalde. Belki daha fazla, bilmiyorum. Yani öyle bir trafik var ki felaket bir şey yani. Çok zordu ulaşmamız buraya.
Şimdi de farklı bir mekana ne kadar zamanda gideceğiz?
Evet, kesinlikle hep beraber gidip görelim.
Tamam. Farklı mekanda görüşmek üzere. Topkapı Sarayı'nın kapısındayız. Babı Hümayun kapısı değil mi abi?
Evet, Babi Manyak kapısının içi.
En Büyük Şaban filminde Şaban'ın Hülya'yla ilk kez karşılaştığı yer işte bu kapıdır.
Mis kokulu güllerim var. Çiçekçi, güzel güllerim var aşıklar için.
O zaman benim mutlaka gül almam gerek.
Sevenler, sevilenler için çiçeklerimiz var. Çiçekçi.
Güzel çiçeklerim var. Sevenler sevilenler için.
Topkapı Sarayı'nın zaten kendine has bir şeyi var. Bu yarımadanın, tarihi yarımadanın kendine has bir dokusu var. O zaten insanı heyecanlandırıyor ama onun dışında bu filmin de e, o meşhur sahnesinin burada çekilmesi, onu bilmek, onu hatırlamak gerçekten insanı duygulandırıyor. Çok etkiliyor yani. Şu kısmın olması çok garip yani. İnsan sanki çok daha başka bir yerde çekilmiş gibi geliyor ama gerçekten e, etkileyici. Gerçekten güzel.
O sahnede çeşmeyi kısmen görüyoruz. Bu üçüncü Ahmet Çeşmesi.
Doğru.
Hatta Şaban'ın ayağı burada takılıyor, düşüyormuş gibi oluyor. Orada bir e, tam böyle insanların gözleri yaşarırken orada bir komediyle tekrar bizleri güldürmeyi başarıyorlar.
Evet.
Güzel güllerim var. Sevenler sevilenler için.
Ah!
Yasin abi, abi hapishane kapısı olarak kullanılan Darphane-i Amire çekecektik ama içeri...
Amire. Evet, maalesef ziyaret saatleri bittiği için o bölüm maalesef çekim yapamadık.
Vaktimizin çoğu trafikte geçince, <laughs> maalesef trafikte geçince yetişemedik.
Evet, maalesef, maalesef trafikte bayağı bir zaman geçirdik. O yüzden sizlerle yalnızca bu kadar görüntü paylaşabiliyoruz. Ancak daha önceki çekmiş olduğum görüntülerle hapishane kapısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Filmde hapishane kapısı olarak gördüğümüz Darphane-i Amire kapısının yanındaki tabela En Büyük Şaban filminde o tabelayı görüyoruz. Ancak diğer filmlerde o tabelanın üzerine hapishane tabelası astıkları gözlerimizden kaçmıyor. Hülya'nın evinden artık eser kalmamış. En Büyük Şaban filmi Charlie Chaplin'in Şehir Işıkları isimli filminden uyarlanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yılında Nejat Uygur'un başrol oynadığı Cafer Bey filmi de Şehir Işıkları filminden uyarlanmıştır.
Karanfiller! Bir karanfil almaz mısınız beyefendi?
Filmde yılbaşı gecesi sahnelerinin çekildiği ve Faik Bey'in iş yeri olarak gördüğümüz yer Pera Palas Oteli'dir. Bir de birçok kişi tarafından yanlış bilinen bir bilgiyi düzeltmek istiyorum. Filmin müziği Oğuz Abadan'a aittir. Nedense birçok kişi Cahit Oben'in bestesi olarak biliyor. Agora meyhanesi pandemiden dolayı kapalı olduğu için izin isteme imkanımız bile olmadı. Zaten geçmiş yıllardan pek eser kalmamış. Birçok kez restorasyon çalışması olmuş. Şaban'ın Agora meyhanesinde yemek yerken kendisini götürmek için gelen polislere eliyle yaptığı işaret ile kuru fasulyeye son kez ekmek banması filmdeki en duygusal sahnelerden sadece biridir. Köprü sahnesinde masa atıp geçiş elli T L dediği yerde artık otomatik geçiş sistemleri var. Belki yeni nesil bilmez. Bir zamanlar köprüde gişe memurları vardı. Para verip o şekilde geçilirdi. Köprüyü satma sahnesiyle bir zamanların meşhur dolandırıcısı Sülün Osman'a değinilmiş. O zamanların Sülün Osman'ı vardı. Günümüzde de Tosuncuk var. Nasıl dökersin suyu sahnesi bizlere birçok Kemal Sunal filmini hatırlatır.
Böyle biraz su serptim.
Nasıl dökersin suyu sen?
İşte böyle.
Ulan!
Özellikle Şabanoğlu Şaban filmindeki parola sahnesini hatırlatır.
Üçe kadar saydım, sonra ateş ettim. Nasıl? İşte böyle.
Belki bilmeyenler vardır. Nilgün Bubikoğlu, Gülşen Bubikoğlu'nun öz kardeşidir. İzlerken insanı sürekli gülmekle ağlamak arasında bırakan, duygu durum değişikliğine sebep olan filmdir En Büyük Şaban filmi.
Yaşamak çok güzel. Bak, yarın yepyeni bir gün olacak. Güneş gene doğacak. Kuşlar, horozlar ötecek.
Evet, videoyu kapatalım mı abi?
Tabii tabii. Kapatalım.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza, hatta kanallarımıza, Ozan hocamın kanalına aşağıya açıklamaya bırakacağım. Yasin abimin kanalını zaten biliyorsunuz. Kanallara abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Nihayet beni görebiliyorsun.
Evet, görebiliyorum.
Merhaba.
Beni hatırlayınız. Beni kesinlikle unutmayacağınızı biliyorum. Beni hatırlayınız.